Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Biliyorum son günlerde pek video koyamadım. Sizlerle görüşemedik. Ama bunun bazı sebepleri var. Birkaç yeni projemiz var demiştik. Onlar için hazırlıklarda bulunuyorum. Birkaç bir şeyler sipariş ettim. Sipariş ettiklerim de gelince yeni içerikli videolar üreteceğiz inşallah. Hep birlikte. Son günlerim monoton geçiyor diyebiliriz. Çoğunlukla bisikletle geziyorum. Havalar da işte bir geliyor bir gidiyor. Yani bir güneşti, bir soğuktu, bir yağmurdu. Son günlerde yani her gün değişik bir hava yaşıyoruz. Geceleri çok soğuk. Korona sebebiyle de şehir dışına pek çıkamıyoruz. Bayağı bir yasakladılar. Burada bir de Paskalya Bayramı var. Paskalya Bayramı sebebiyle herkesi evde tutmak istiyorlar. Cezalar büyük. Dağlara gidenler veyahut da göl kenarına gidenlerin arabaları devlet tarafından çekiliyor ve büyük bir ücret karşılığı arabanızı geri alabilirsiniz. Burada hiç gözünüzün yaşına bakmıyorlar. Biz de onun için bisikletle biraz turluyoruz ediyoruz. Sizi de sıkmak istemiyorum bisiklet turlarıyla. Çünkü önümüzdeki günlerde daha fazla bisiklet turları gelecek. Ama tabii ki keyifli içeriklerle. Biz de böyle işte doğaya yakın olmak istiyoruz. Horozlarla, tavuklarla, keçilerle vaktimizi geçiriyoruz böyle. Tavuğu hep mangalda görecek değiliz. Biraz da canlı canlı görelim. <laughs> Buraya da yazmışlar. Yem vermeyiniz lütfen diye. Tavukçuk. Bunlar da tavuk ablalar. İleride de horoz abimiz var. Şurada da bir keçi var. Ana bir de yavrusu varmış orada. Görüyor musunuz? Ufacık. Magic. Şşt. Anam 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 anam. Geliyor geliyor geliyor. Bak bak bak. Keçiye bak keçiye. Sen ne kadar şirinsin. Ay. He. Keçi. Minnacık. Bu senenin kuzusu. Belli. Annesi de arkada. Bu bir koyun cinsi ama ne koyun cinsi ben de bilmiyorum. Aha, annesi de geldi. Annecik. Ne haber? Isırmak yok. Bunların boyu bayağı kısa. Bu büyük annesi olmalı. Bu da yavrusu. Demek ki bunların cinsi böyle.
Çok şirin duruyorlar. Biz yolumuza devam edelim. Keçicik, sana bir şey getiremedim ne yazık ki, bilmiyordum. Ama bir dahakine bir şeyler getiririm. İşte böyle arkadaşlar. Sizlerle biraz hasret gidereyim dedim. Takipten de ayrılmayın. Aramız soğumasın. Havalar zaten soğuktu. Bir de aramız soğumasın. Sıcak sıcak böyle kardeş kardeş geçinelim. Biliyorsunuz bir şiir videom vardı, paylaşmıştım. Doğrusu bir şiir seslendirmem kendi sesimden. Bir tane daha şiirim var. Onu da bu videoda paylaşacağım. Bisikletle ben biraz turlarken siz de o seslendirdiğim şiiri dinlersiniz inşallah. Yorumlarda da beyan edersiniz. Bir de videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Dediğimiz gibi önümüzdeki günlerde keyifli içeriklerle birlikte olacağız inşallah. Mevsim de zaten yavaş yavaş tam gezmelik mevsim oluyor. İnşallah bir iki haftaya da bu korona sıkı yönetimliği kalkar. Daha güzel yerler keşfederiz. Daha güzel, keyifli vakitler birlikte geçiririz. Şimdi ben eşeğime atlayacağım. Biraz turlayacağım. Sizi de okuduğum şiirle yalnız bırakacağım. Bir dahaki videoya görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Seslendirdiğim şiiri dinleyin. Öyle gidin. Allah'a emanet olun.
Desem ki vakitlerden bir nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı sende esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini. Ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en solmazını. Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin. Nimettensin nimetten. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini. Rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Günlerden sonra bir gün, şayet sesimi fark edemezsen, rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden bil ki ölmüşüm. Fakat yine üzülme, kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini. Ve neden sonra tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede, hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm, seni arıyorum.